Herkese merhaba. Monocrab'a hoş geldiniz. Yanımızda sevgili Burak var. Burak hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz abi. Abi bugünkü konumuz çok değerli bir konu.
Benim de merak ettiğim bir konu.
Evet. Bugün abi teknopark konuşacağız. Çünkü girişimcilikle alakalı içerikler paylaştık aslında, konuştuk önceki videolarda. Burada teknopark hikayesi çok kıymetli. Önce tabii teknopark nedir kısmını anlatmamıza gerek yok zaten. Bizi izleyen arkadaşlarımız bu konuda zaten büyük ihtimalle bilgi sahibine erişmişlerdir. Şimdi burada abi şöyle, bir girişime başladığımız zaman işin biraz da maddi kısımları biraz daha yoğun olduğu için, yüksek olduğu için. Çünkü girişime başlayan kişi belki lise çağında olabiliyor, belki üniversite çağında olabiliyor. Burada tabii kısıtlı bir sermaye söz konusu var. Şimdi burada Teknopark'ta kuluçka merkezleri dediğimiz aslında bir fikrinin olduğu, hep konuştuğumuz şey, bir fikrim var. Abi nasıl başlamalıyım? Aslında Teknopark'ta bu fikrin kuluçka süresinde, aslında kuluçka merkezinde başlamak avantaj.
Ne gibi teşvikler oluyor ya da işte yararlanabileceğin imkanlar oluyor? Ben bunları çok merak ediyorum açıkçası.
Abi şöyle aslında önce kuluçka sürecine girdikten sonra, daha doğrusu projen tabii bakanlıktan ve belli bir heyetten geçiyor. Onaylandıktan sonra aslında teşvikler başlıyor.
Hmm.
Teşviğe geçmeden önce aslında şeyi konuşmamız lazım. Biz Teknopark'ta başlarsak bizim kazanımlarımız ne? Neleri kazanıyoruz? Teşvik zaten işin artısı.
Sözünü kesiyorum ama bu başvuru onaylama süreci, bunlar ortalama ne kadar sürüyor? Bunlardan da bahsedersen.
Abi orada tabii değişiklik gösterebilir teknopark süreçlerinde. Tabii biz kendi kuluçka merkezimiz için konuşalım. Bizim de bir projemiz kuluçka merkezinde şu an halihazırda devam ediyor. Yani takriben bütün baş e, vuru ve ilerleme ve bitiş süreci e, altı ile dokuz ay süresi alabiliyor. Ama Teknopark'ta ne kadar uzun kalabilirsek o kadar kıymetli oluyor. Çünkü kuluçka merkezinde açık ofisler oluyor ve açık ofislerde diğer firmalarla da network yapabiliyoruz. E, işin yazılımsal, tasarımsal, pazarlama vesaire artık bütün operasyonlar artık ne varsa burada da bir network elde ediyoruz ve Teknopark'ın sağlamış olduğu ofis ortamı, kurumsal bir ofis ortamını aratmayacak şekilde çok donanımlı ve e, keyifli oluyor. Burada aslında bir nevi network kazanıyoruz ve güzel işin artı yanı şu, Teknopark Kuluçka Merkezi'ndeki açık ofislerdeki bütün arkadaşlar, bütün firmalar, bütün markalar bir girişimci adayı aslında. Bu da aslında bütün bütün oradaki insanların enerjisinin yüksek olduğu ve işine fokuslandığı bir ortam oluyor. Ve bu ortamda da aslında üretkenlik biraz daha yükselebiliyor. Daha iyi motive olabiliyorsun.
Bir kültürün içine de dahil oluyorsun bence, değil mi?
E tabii ki ve çok farklı insanlarla tanışıyorsun. Network'ün çok ciddi anlamda burada gelişiyor. Neticesinde proje bittikten sonra e, belli bir heyet aşamasından geçiyor ve sonrasında bakanlık tarafından bir belge alıyorsun.
Tabii devlet yazılımsal e, süreçlerin ve bazı Ar-Ge çalışmalar için bir teşvik, burada şöyle bir teşvik gibi adlandırmayalım aslında ama bir muafiyet sağlıyor. İşte sigortanın yarısını devlet karşılıyor. Teknopark bünyesinde olmanız gerekiyor tabii bunlar için. Detaylarını arkadaşlar zaten internetten e, gerekli mecradan araştırabilirler. E, K D V sattığınız ürün bittikten sonra, ona, onaylandıktan sonra satışa sunduğunuz bir ürün, bir yazılım e, için K D V sıfır olarak e, işlem yapıyorsunuz. Ve e, tam rakamı hatırlamıyorum ama belli bir rakama kadar yüz milyon T L olması lazım. E, eğer yanlış söylüyorsam beni düzelt lütfen. E, devlet bundan herhangi bir vergi almıyor. Aslında burada Teknopark'ın bize vermiş olduğu avantajlar muafiyetlerin neticesinde aslında işine yatırım yapmanı sağlıyor. E, o yüzden Teknopark bu anlamda büyük avantaj oluyor. O yüzden girişimciler başladığı bu macerada diyelim Teknopark'la başlaması, kuluçka merkezlerine başlaması bu avantajları beraberinde getiriyor aslında. Şimdi girişimciler için sağladığı büyük avantajlar e, konuştuğumuz üzere e, vergisel avantajları ağır basıyor ama dediğim gibi buradaki en önemli, en kritik şey aslında çok ciddi bir network yapıyorsun. Çünkü burada işi kurdun, başladın. Aslında iş büyüdüğü zaman İyiden Mükemmele Şirketi kitabında dediği gibi otobüse doğru insanları almamız gerekiyor. İşte aslında ekibi kurarken de Teknopark büyük bir avantaj oluyor. Bu kuluçka merkezine geçirmiş olduğun sürede tanıştığın insanlar, kalibresini görüyorsun, kalitesini görüyorsun ve aslında bir nevi sen kendine işin büyüdüğü takdirde ekip arkadaşları edinebiliyorsun. Aslında o yönden de Teknopark çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum Burak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.